Kendinizden bahseder misiniz?
Merhabalar, ismim Ahmet Utku ATAY, bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum, Antalyalıyım, elektronik mühendisiyim ve Maren Robotics'in kurucu ortağıyım.
İşletmeniz ve faaliyetleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Maren Robotics'i iki bin on bir yılında TÜBİTAK desteğiyle ODTÜ Teknokent'te kurduk. Bilimsel çalışmalarımızı inovasyonla birleştirerek deniz robotları alanında öncü projeler geliştiriyoruz. Halen Ar-Ge merkezimiz ODTÜ Teknokent'te olup Antalya'da da üretim ve merkez ofisi olmak üzere üç farklı ofiste faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Sualtı robotları, insansız can kurtaran araçları, dalgıç intikal araçları, otonom su üstü keşif ve tespit aracı gibi farklı, yenilikçi birçok ürünü şu ana kadar geliştirdik. Ürünlerimizi ve teknolojilerimizi başta Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, Özel Kuvvetler Komutanlığı gibi askeri kurumlar aktif olarak kullanıyor. Yine özel sektörde bulunan, denizle iştigal eden birçok farklı sektörde ürünlerimiz kullanılıyor. Bugün Amerika'dan Japonya'ya, Güney Afrika'dan İngiltere'ye kadar otuz farklı ülkeye ürünlerimizi ihraç ediyoruz. Küresel çapta teknolojimizi kanıtlamış olmanın da mutluluğunu duyuyoruz. Sektörde ilk olan birçok projeye imza attık, atmaya devam ediyoruz. Denizlerin sadece bugününü değil, yarınını da şekillendirmeyi hedefliyoruz.
Bu mesleği seçme nedeniniz nedir?
Bu meslek benim için merakın, tutkunun ve keşfetme arzusunun bir birleşimi. Denizler insanlık için tarih boyunca gizem ve keşif alanı olmuştur. Bugün dünya okyanuslarının yüzde sekseni hala keşfedilmemiş durumda. Teknolojiyle beraber bu merakı birleştirerek bugün bu mesleği icra etmekteyim.
İşinizle ilgili yaşadığınız zorluklar nelerdir?
İşimizle ilgili zorluklar öncelikle yüksek Ar-Ge bütçeleri ve nitelikli personel istihdamı. Maalesef ülkemizde son zamanlarda bu konuyla alakalı zorluklar da gittikçe artıyor. Bunun yanı sıra ürettiğimiz ürünler zorlu deniz şartlarında çalışıyor. Arama kurtarma ekiplerinin kritik görevlerinde rol alan ürünlerimizin minimum hata payına sahip olma zorunluluğu da süreçlerimizde oldukça stresli anlar yaşatıyor.
İşletmenizdeki kadın istihdamınız ile ilgili bilgi verir misiniz?
yüzde on on beş bandında değişiyor. Teknoloji ve mühendislik alanında daha fazla kadın istihdamı olması konusunu önemsiyoruz. Maren Robotics olarak yakın gelecekte çok daha fazla kadın mühendis ve teknisyen arkadaşlarımızın ekibimizin bir parçası olacağını umut ediyoruz.
Başka yatırım ve projelerinizden bahseder misiniz?
Denizden kazandığımızı gene denize yatıran bir firmayız. Bu zamana kadar geliştirdiğimiz projelerin ekseriyeti savunma ve güvenlik alanında kullanılan ürünler oldu. Sivil alanda, deniz turizminde, deniz eğlencesinde kullanılacak yeni ürünler geliştirmeyi hedefliyoruz. Yakın gelecekte bu projelere biraz daha fazla eğileceğiz.
Hobileriniz nelerdir?
Tenis oynuyorum. Aktif bir tenis oyuncusuyum. Dalış yapmayı seviyorum. Çocukluğumdan beri motosiklet kullanıyorum. Zaman buldukça dans ediyorum. Tango dansını seviyorum. Ne kadar hobi olarak nitelendirilir bilmiyorum ama kitaplar benim için önemli bir dünya. Kitap okumayı çok seviyorum.
Antalya'mızla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Antalya sadece turizm potansiyeli olan bir şehir değil, girişimcilik ve teknoloji için de büyük bir potansiyel barındırıyor. Deniz, doğa ve inovasyonun iç içe geçtiği bir şehir. Bu şehirde büyümüş olmak, bu şehirde yaşamak, bu şehirde iş yapmak gerçekten ilham verici. Antalya aşığı bir insanım diyebilirim.
Neden ANTGİAD? ANTGİAD hakkındaki düşüncelerinizi paylaşır mısınız?
ANTGİAD, Antalya genç iş insanlarını bir araya getiren, gelişme ve dayanışmaya önem veren değerli bir platform. Bu platformda sadece iş network'ü oluşturmak değil, aynı zamanda şehrimizin sosyal ve ekonomik sorunlarına çözüm bulmak için de fırsatlar yaratıyoruz. Gelişime açık bir ekiple, genç bir ekiple aynı ekosistem içerisinde bulunmaktan da mutluluk duyuyorum.